Evet, konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Osmanlı'da ordu. Şimdi Osman Bey döneminde düzenli ordu birlikleri yoktu. Aşiret olduğundan dolayı herkes asker olarak kabul ediliyordu. Peki Osmanlı tarihinde ilk düzenli orduyu kim kuruyor? Orhan Bey kuruyor. Yaya ve Müsellem ordusunu kurmuştu. Daha sonra 1. Murat dönemine geldiğimizde ilk kez Edirne'de Kapıkulu ocakları kurulmuştur. Bu ocağın özelliği şunlardı. Merkez ordusudurlar. Bu ordunun asker ihtiyacı başlarda pençik sistemiyle, yani 5'te 1 sistemle karşılanıyordu. Yıldırım Beyazıt'tan itibaren devşirme sistemiyle asker ihtiyacı karşılandı. İlk önce 1. Murat döneminde pençik sistemiyle karşılanırken daha sonra devşirme sistemiyle karşılanıyor. Bu ocağa bağlı askerler belli bir yaşa kadar evlenemiyorlar. 40 yaşına kadar evlenemiyorlar. Zaten bunlar Yeniçeri. Bu ocak başlarda ocak devlet içindir anlayışını 17. yüzyıla geldiğimizde artık devlet ocak içindir anlayışına bırakmıştır. İlk başta ocak devlet içindir anlayışını savunurken daha sonra devlet ocak içindir anlayışını savunmaya başlamışlardır. Bu da o sistemin bozulduğunu gösterir. Bu ocağın en etkili sınıfı Yeniçeri'dir. Yeniçeriler sefere çıkmadan önce okudukları duaya Gülbank denilir. Sefere çıkmadan önce okudukları duaya ne denilmiş? Gülbank. Yeniçeri Ocağı ilk defa 3. Murat döneminde bozulmaya başlamış ilk kez. Yeniçerilere bağlı olduğu birlikte aldıkları maaş esame defterlerine, Ulufe adı verilen 3 ayda bir devletten maaş alıyorlar ya, bunlar nereye kaydediliyormuş? Esame adı verilen defterlere kaydediliyormuş. Şimdi Osmanlı'da ordu. Kara kuvvetleri. İşte bunlar piyadeler, süvariler, kapıkulu ocakları, piyadeler, süvariler, diğer kara kuvvetleri, eyalet askerleri, yardımcı kuvvetler, deniz kuvvetleri daha sonra ayrı bir başlık altında inceleyelim. Şimdi piyadeler, Acemi Oğlanlar Ocağı, süresi 3 yıldır. Bir çocuk Yeniçeri Ocağı'na girmeden önce 3 yıl Acemi Oğlanlar Ocağı'nda eğitim görür. Daha sonra Yeniçeri Ocağı'na alınırdı. Yeniçeri Ocağı nedir? Bunlar devletten 3 ayda bir Ulufe adı verilen maaş alırlardı. Aynı zamanda her padişah değişikliğinde de culus adı verilen ne alıyorlardı? Bahşiş alıyorlardı. Yeniçeriler aynı zamanda 40 yaşına kadar evlenemezlerdi asker oldukları sürece. İstanbul'da bulunurlardı. İstanbul'da bulundukları dönemde diyelim ki ne iş yaparlardı? Savaş olmadığı dönemde bir yerde yangın çıktıysa o yangını söndürürler. İstanbul'un güvenliğini sağlarlardı. Bu savaş olmadığı dönemde bunu yapıyorlardı. Topçu Ocağı.
Topçu ocağı ordunun top ihtiyacını karşılıyordu. Ordunun neyini karşılıyormuş? Top ihtiyacını karşılıyormuş. Top arabacıları ocağı bu topların savaş alanına taşınmasında, aynı zamanda bu güllelerin topların kullanılmasında etkili olan. Lağımcılar kale duvarlarını yıkmak için tünel kazıp fitil döşerlerdi. Böylece kale duvarlarını yıkarlardı. Cebeciler. Cebeciler silahların bakımından ve onarımından sorumludurlar. Humbaracı ocağı da aynı şekilde, tamam mı? Bostancılar da boyu 2 metre, kilosu 130 olan askerdir. Yalıları korurlardı. Yalıları ne yaparlardı? Korurlardı. Sipahiler. Sipahiler padişahın çadırını korurlardı. Suvariler. Yani bunlar atlı askerler. Suvariler atlı askerler. Sipahiler ve silahtarlar olmak üzere ikiye ayrılıyorlar. Sipahiler ve silahtarlar ne yapıyorlar? Padişahın çadırını koruyorlar. Ulufeciler de sağ ulufeciler, sol ulufeciler olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Bunlar da sancağı korurlardı. Tamam mı? Sağ ulufeciler, sol ulufeciler sancağı. Yani sancak nedir? Bayrağı korurlardı. Sağ garipler, sol garipler de bunlar da ikiye ayrılıyor. Bunlar da hazineyi korurdu. Garip denmesinin nedeni hazineyi korumalarına rağmen ne yapamıyorlardı? Hazineden pay alamıyorlardı bunlar. Hazineyi koruyorlardı ama hazineden pay alamıyorlardı. Eyalet askerleri ordunun en kalabalık kısmıdır. Ordunun en kalabalık kısmıdır. Tımar topraklarından geçimini sağlarlardı, tamam mı? Hani demiştim ya, devlet bir kişiye toprak veriyordu, ekip biçiyordu, karşılığında asker yetiştiriyordu. 17. yüzyıla kadar burada yetişen askerlere tımarlı sipahi denir. 17. yüzyıldan sonra burada yetişen askerlere sekban ya da saruca adı verilmiştir. Daha sonra tımar sistemi kaldırılarak yerine ne getirilmiştir? İltizam sistemi getirilmiştir. Köyler ve kasabaların güvenliğini sağlanması amacıyla oluşturulan askerlere de köyler ve kasa redif birlikleridir, tamam mı? Tımar sistemi kaldırılıyor, iltizam sistemi getiriliyor. Bunun sonucunda köylerin ve kasabaların güvenliğini sağlamak amacıyla ne kuruluyor? Redif birlikleri kuruluyor. <clears throat> Yardımcı kuvvetler, beşliler. Beş aileden bir çocuk alındığı için bunlara beşliler diyoruz, tamam mı? Beş haneden. Akıncılar sınır boylarını korurlardı. Sınırları korurlardı. Yörükler dağ geçitlerini korurlardı. Turnalar haberciydi. Deliler düşmana korkusuzca saldırdıkları için bunlara deliler demişlerdir. Bunlar da evlenemezlerdi.
Azaplar da bekar evlenemezdi. Azaplar da şimdi düşman hakkında bilgi sahibi olmak için ilk saldırıya geçenlerdir. Bunlar da evlenemezlerdi. Bunun dışında yaya ve müsellemler, yaya ve atlı askerler de vardı. Sakalar zaten ordunun ne ihtiyacını karşılıyordu? Su ihtiyacını karşılıyordu. Şimdi deniz kuvvetleri. Osmanlı Devleti ilk kez hangi beyliğin alınmasıyla donanma sahibi olmuştu? Karesioğulları Beyliği'nin alınmasıyla donanma sahip olmuştu. İlk tersaneyi nerede kurmuştu? Karamürsel'de kurulmuştu. Ayrıca İzmit, Edincik, Rusçuk, Gelibolu, Samsun, Trabzon, Kefe, Kırım gibi yerlerde de ne yapılmıştır? Tersaneler kurulmuştur. Donanma komutanına Kaptanı Derya adı verilir. Askerlerine ise Levent adı verilir. Donanma komutanlarına Kaptanı Derya, askerlerine ise Levent adı verilir. Yetiştirilen ünlü denizciler kimlerdir? Ece Halil, Evrenos Gazi, Hacı İlbey. Bunlar Karesioğulları'nın alınmasıyla Osmanlı hizmetine girmiştir. Karesioğulları Beyliği'nin alınmasıyla ne yapılmıştır? Osmanlı hizmetine girmiştir. Barbaros Hayrettin Paşa, Cezayir'in Osmanlı'nın eline geçmesi sonucunda Osmanlı hizmetine girmişti. Barbaros Hayrettin Paşa. Normalde Barbaros Cezayir'de hükümdardı. Cezayir Osmanlı'ya katılınca ne yapıyor? Osmanlı hizmetine gidiyor. Baltaoğlu Süleyman, Çanlı Bey, Murat Reis bunlar önemli denizcilerdi. Seydi Ali Reis, Turgut Ali Reis, Kemal Reis, Piri Reis, Piyale Paşa. Şimdi Piri Reis bir harita çiziyor. Bu harita günümüzdeki dünya haritasıyla birebir benziyor. Sadece ufak tefek. Hatta şunu söyleyeyim. Piri Reis daha önce yani ABD daha keşfedilmeden önce ABD'yi ne yapmıştı? Çizmişti. Bu arada Murat Reis, Seyit Ali Reis, Turgut Reis, Piri Reis bunlar Kanuni döneminde Hint deniz seferlerine katılan kişilerdir aynı zamanda. Kanuni döneminde neye katılmışlar? Hint deniz seferlerine katılmışlar. Şimdi neyi işledik? Hukuku işledik. Kadılardan bahsettik. Sonra kara kuvvetleri, Osmanlı'da ordu. İlk düzenli orduyu Osman Bey kurmuştu. İlk kez orduya asker alımında pençik sistemi uygulanmıştı. Bu kimin döneminde uygulanmıştı? 1. Murat. Daha sonra İşte ne getiriliyor? Pençik sistemi yerine Yeniçeri Ocağı getiriliyordu, değil mi? Yeniçeri Ocağı getiriliyor. Yeniçeriler önemliydi bizim için. Bunlar devletten 3 ayda bir ulufe adı verilen maaş alırlardı. Aynı zamanda her padişah değişikliğinde culus adı verilen bahşiş alırlardı. <clears throat> Sefere çıkmadıkları zaman İstanbul'da bulunurlardı dedik. Bunlar İstanbul'un güvenliğinden de sorumluydular. Evet, burada kalalım. Bir sonraki konumuzda eğitimi işleyeceğiz. Eğitimi işleyeceğiz.